Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla sizlerleyim. Alpnavruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden şahane görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Paylaşımlarımız yine muhteşemliğiyle seçilmeye devam ediyor. Birbirine yakışan çiftimizin müthiş görüntüleri ekranlarınıza gelmiş oldu. Her zamanki gibi sizler için olağanüstü kareleri paylaşıyoruz. Paylaşımlarımızın devamı da gelecektir. Yine hayran kalacaksınız. Kanalıma abone olmayı ve like'larınızı bekliyorum.